Geçici olarak yeni yerimize yanaştık. Şimdi bu bölümde de artık geri kalan işlerimizi halledip, temizliklerimizi halledip geri kalan tertipleri yapacağız. Ondan sonra asıl şimdi uzun yola çıkacağız. Ama uzun yola çıkmadan evvel son düzenlemeleri, son tekne hazırlıklarını yapacağız. Bu bölümde bunu izleyeceğiz. Hadi iyi seyirler. Olcay, neler aldın marin marketlerden, yat marketlerinden?
Su yapıcının filtresi.
Filtreleri. <laughs> Bu ne? Bu niye farklı?
Bu karbon filtre. Bu da Spectra'nın Zion muydu?
Kendi Evet.
Zion filtresi karbon.
İyon.
O yüzden bunu aldım.
Tamam.
Ön pervanenin tutya takımı aldım.
Tutyalarını aldım.
Gözüme çarptı. Ne zaman karaya çıkarsak o zaman değiştiririz. Sonra yine
Bu ön pervane ama bu arka pervane değil.
Ön pervane. Bow thruster diyeyim daha iyi olur belki.
Ha, tamam. Tamam, okey.
<laughs>
Pervane dedin sandım.
Yok. Ondan sonra bu da dın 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 dın.
Ha. Sürekli ne? <laughs> Ay hadi.
Bu da inox görünümlü duş başlığı. Pıt pıt.
Oo.
Bozulmaz dediler ama bakalım. Göreceğiz.
Vay. İnşallah yerine girer.
Ondan sonra evet.
Ha, güzel.
Yanmar bakım malzemelerimiz.
Motor bakım malzemeleri.
Motor bakım malzemeleri.
Şimdi bu sene uzun yol yapacağız.
Gerekli ıvır zıvır spreyler.
Ha bak.
Evet.
Bu ne almışsın?
O sıvı gres. Bu WD-40'ın amcaoğlu.
Ha. <laughs> Amcaoğlu. Ucuz herhalde.
Evet, ucuzu. O da Tuvalet koku giderici ve tuvaletteki büyük parçaları temizleyici bir şey yani.
Tuvalet için. Tortuları temizliyor. Ha.
Tortuları.
Bu ne aşağıdaki?
O da fren balata spreyi. İşte bir şeyleri temizleme spreyi yani.
Ha, şey motor için.
Motorda etraftaki yağ, tüy bir şey varsa onları temizliyor.
Başka?
Başka bir şey yok. Bir de filtrelerin yedeklerini aldım.
Bu ne?
O da motor bakım filtreleri.
Kiti. Ha. Evet, şimdi sezon başında
Evet, şöyle açayım isterseniz.
motor. <laughs> Kutu açılışı yapsan. <laughs> Aa, tamam.
Gördüğün gibi.
Impeller.
Impeller, mazot filtresi, separ filtre ve yağ filtresi. Beyaz yağ filtresi, mazot ve şey. Bu da herhalde onların contaları.
Evet. Tamam.
Kendimize bu kadar malzeme almıyoruz.
<laughs> Bu ne?
Kuyruğun tutyası bu da. Kuyruk tutyası.
Ha.
Sail drive kuyruk tutyası. Bir tek pervanenin ucundaki tutyamız eksik şu anda.
Ha, süper. Aa, iyi.
Yok.
Onu da Marmaris'ten gidince alırız veya Bodrum'dan.
İnşallah. Bunları aynı yere koyayım da şöyle dursun.
İyi.
Bunu buradan keseceğiz. Bir parça. Bunun yanına alacaksın abi. Oraya gideceksin. Bunun arasına girecek şey alacaksın.
Bunu nasıl yanıma alacağım abi?
Bunu keseceğiz ya. Dışarı vereceksin.
Ha.
Nedir durumlar orada? <laughs>
Çok keyifli burası.
Aa, bak bak yerleşmiş bir de.
<laughs> Ya işte yelkenli teknenin böyle zorlukları var.
<laughs> Bak aldığım lamba işe yaradı.
Evet. Ömre'nin lambası.
<laughs>
Her yeri aydınlatıyor. Bizim su tesisatı, şunu keseceğiz oradan bakalım. Aşağı alacağız kısmetse.
Oluyor mu Olcay?
Oldu oldu da sadece şimdi montajını yapmaya çalışıyoruz. Yerine tekrar.
Burada çok komik görünüyorsun.
Kaçırıyor mu?
Bütün hikaye şu inox aldığımız güzel duş başlığını takmak için yaptık. Ama <laughs> maalesef her şey elimizde kaldı. Bu olay buradan şu kısmı parçalandı. Meğersem bu metal görünümlü plastikmiş. 4 yılın sonunda gitti. Burada da kalan parçalarını görüyoruz. Paramparça oldu. Bunu da bu kısmı yani sırf bu satılmadığı için şunlar satılmadığı için burada ellerim gitti. Maalesef koca hortumu sıfırdan alıp sıfırdan monte etmemiz gerekiyor. Şimdi bunlarla uğraşıyorlar. Komşumuz Hayri ile birlikte. Oldu, akıtıyor mu hala?
Ne zaman geleceksen Olcay seyre çıkıp geri gelecek. O arada tekrar gel.
Ya çok azdan.
Evet, deniyoruz. Çalışıyormuş gibi duruyordu.
Evet. İçeriden eğer kaçırmıyorsa
Temizlemiş de oluyorsun ama.
evet, suyu boşaltmıyor.
Kim? Şimdi göster bari. Bütün bunların eziyetini ne için çektin? Hayır, göster derken duş al demedim.
Valla şunu takmak için çektik. Ama yani ne bileyim. İnşallah <laughs> hayırlı olur. <laughs> Ne diyeyim.
İnşallah. Öbürleri oksitleniyordu, bozuluyordu.
Bu da oksitlenir de biraz kafası da ağırmış. Daha rahat bir şey oldu.
Ağır. <laughs> İnanıyor vallahi. Sen yerine tak bakayım.
Böyle hayır, test ediyorum. Test ediyorum şu anda böyle.
Neyi test ediyorsun?
Hani ölçüsünü.
Şey mi, ölçüsünü mü? Ay Allah'ım.
Yani 5 metre alsaymışız bunu, daha 2 metre daha çıkarmıştı aslında da.
Ha.
Arkası şey diye almadık ya.
Yer mi yok arkada?
Ama dolanıyor arkada, evet.
Hı.
5 de işimizi görmüş aslında.
Koy bakayım nasıl sığıyor o koca inox şey oraya, başlık oraya.
Böyle gönderiyorsun bunu.
Bayağı bir uğraştınız. Niye bu kadar uzun uğraştınız?
Orada arkada şey bir iş yapmışız yani.
Aa.
Bunu şöyle yapacağım.
Süper.
Kapatıyorsun, kapanıyor.
Kapanmadı ama. Neyse canım.
Kapandı işte.
Kırmayalım. Şimdi bunlar da sarardı zaten. Kırıldı. <laughs> Kırılacak.
Ha, şurası biraz fazla sıkılmış, açılmış. Ondan biraz gevşetelim onu.
Ha, evet. Ben hepsi çatlamış zaten var. Biraz şimdi sök. Ha, bak küçüldü.
Hı. Evet, şimdi kapandı. Bu taraf şeyde.
Kapandı.
Şurası zaten boşta.
Yok. Çıkıyor. Aa, çıktı bile. <laughs> Ya bunlar baksana sararmış. Şurası da bak kırılmış.
Evet, o kapaklardan alırsak her şey olur.
Belki şu kapaklardan almamız lazım. Bu elimizde kalacak kesin bu sene.
Kalırsa bir tane bu kapaklardan alacağız. Yani bu kapakları değiştirmek kolay.
Evet. Neyse. Önemli değil. Şimdi bu yağmur lekeleri var ya böyle. Boydan boya onları temizlemeye çalışıyorum. Bugün de işimiz bu, özellikle şunun gibi belirgin yağmur lekelerini almak. Ben yine Maxilmarine'i kullanıyorum kireçli. Birlikte bir uygulama yapalım. Şöyle bir kova suyum var, ıslatıyorum. Sonra buna geliyorum, böyle köpürtüyorum. Sonra da burayı böyle siliyorum. Evet. Yukarıya sildim. Aşağısı kaldı. Evet, aşağısını da sildim. Şimdi böyle devam ediyorum. Kil yapılı bir tarzı var. Denizlere hiçbir zararı yok kil olduğu için. Ama tabii biraz leş bir durum yaratıyor. En sonunda tekne de yıkanacak, su tutulacak. Bota da su tutulacak. Başka türlü, öbür türlü kimyasal maddeleri kullanmamız gerekiyor. Onu da ben tercih etmiyorum. Elimizde imkan varken yani.
Ömrü Kaptan gördüğünüz gibi borda temizliği yapıyor. Temizle kızım güzelce. Aferin sana.
Daha bu taraf bitmedi.
Yağmurları izlerinden nasıl kurtulduğumu paylaşmaya çalışayım. Mesele aslında biz diyorlar ki gölgede, hani böyle çabucak kurumayacaksa tekne, gölgede bu iş yapılması gerekiyormuş. Bir de biz tabii denize deterjan çok düşmesin veya düşen deterjan da sağlıksız bir şey olmasın diye yine biz klasik şu Maxilmarine'i kullandık. Her zaman teknedeki izleri bununla yok ediyoruz. Çünkü denize akan deterjan zararlı olmasın denizlere diye. Bunun da kötü tarafı bu kil bazlı bir şey olduğu için acayip bir kil izi bırakıyor şeyde, teknenin bordasında. Şimdi hani onu kille temizledi, çıkıyor gerçekten de çok güzel izler. Ama üzerine de böyle bir tabaka gibi bir kil kaplanmış şekilde kalıyor. Onun üzerine aynı şeyi bir daha ıslatıyoruz. Biraz daha sulandırıyoruz bordayı. Sonra bir de bir havlu bezle, işte şu anda kurutmaya bıraktım. O havlu bezle de tekrardan bir bordayı siliyoruz. Yani biraz yorucu bir, meşakkatli bir şey oluyor. Yani önce kille temizle, sonra üzerine bir daha su ıslat, sonra üzerine bir daha bezle tekrardan o killeri bu sefer temizle falan. Hani bayağı zorlu bir süreç. Ama en azından denizleri kirletmemiş oluyoruz diye düşünüyoruz. Basınçlı suyla halıyı da yıkadık bugün. En azından tozundan arındı. Şimdi bir suyundan arınıyor ki ondan sonra teknenin üstüne sereceğiz güneşte kurusun diye. Sanki hiç yıkamamışız gibi değil mi Olcay?
Ya maalesef bu bir çamur yağdı, her tarafı
Bir çamur yağdı. Vallahi her yer
hiç yıkanmamış gibi ya.
felaket oldu. Baştan aşağı kromlardan camlara, pencerelere, yerlere, tiklere, her yere bir mini sprey sıfırdan. <laughs> Her yere su tuttuk.
Yani.
Neyse aynı şeyleri bir de kayıt altına almadık. <laughs> Ama yani anca kendine geldi tekne, yeniden bir parladı. İnanın bir saat önce sarıydı resmen. Şimdi bugün kısa bir trakayla yukarı çıkacağım. Mandar halatıyla. Bu traka meselesinde bir bahsetmek istiyorum. Bizdeki traka böyle çok basit, sanki dağcı trakası gibi Spinlock'un. Çok konforlu değil bana sorarsanız. Şöyle giyiliyor. Buradan ayarları yapılıyor.
Bundan buradan. Ondan sonra da en önemlisi şu bacak kıstırdığı için şuralardan da iyice bir şu şekilde sokuluyor ve buradan da bağlanıyor mandar halatlarına. Ama bunun tabii ki avantajı dezavantajı var. Bunlardan bir tanesi de bu spinlock bence çok rahat değil. Bana sorarsanız bu oturaklı olanlardan şuralarında cepli olanları tercih ederim. Oturmalı olanları. Bunda böyle yukarıya çekerken şöyle biraz yastığını dağcı gibi çıkıyorsunuz. Çok enteresan bir formu var. Bence rahat değil ve ama güvenli. Traka ile yukarı çıkacağım. Önce izbarço, ondan sonra da mandar halatının şakılını buraya takıyorum. Dur.
Evet. Ömre'yi teknede tutamayıp artık direğe çektim. Ömre, ne yapıyorsun orada?
Evet.
Benden mi kaçıyorsun yoksa?
Evet, artık senden.
Ha? Ne halatını bağlayacaksın? Bayrak halatını mı? Bayrak ipini. O zaman bir el salla bakalım.
Gurcata'ya şu halatı taktım ki bayraklarımızı toka edebilelim diye. Hep bir topu yaptığım işlem bu yani. Ama manzaram çok güzel. Evet. <laughs> Şimdi bu mandar halatlarıyla gerdiriyoruz ya kendimizi yukarıya. Şunlara çok dikkat etmek lazım. Burada kıskaçlar, piyanoları çok sürekli aynı noktada duruyorlar. Ve aynı noktada da piyano kapatılıyor. Dolayısıyla zaman içerisinde bu halatlar aşınıyor. Aşındığı için de aynı noktadan kıskaçlandığı için de aslında buradan kopma ihtimali artıyor. Dolayısıyla bu mandarların veya halatların, iskota halatlarının kesinlikle her sene kontrol edilmesi lazım. Biz şanslıyız, en azından bir kapalı sistem, halat sistemimiz var. Çok fazla güneşe, tuzlu suya, suya gibi şeylere maruz kalmıyor. Ama her teknede bu sistem olmayabilir. Çok fazla güneş, tuzlu su vesaire yendiği için de halatlar kendi durdukları yerden de eskiyor olabilirler. Dolayısıyla lütfen bunları kontrol edin. Birincisi, yukarıya çıkarken muhakkak çift ızbarço yaptırın diyorlar. Bir şakıl bir izbarço da olabilir ya da çift izbarço olabilir. Artı iki tane mandar halatı kullanabilirsiniz. Yedekli halat olması her zaman bu nedenle önemli. İkincisi, üçüncüsü de şimdi komşumuz söyledi.
Elektrikli vinçle çekmemeye gayret edin dedi. Elle vinçleyin dedi mandar halatlarını. Çünkü elektrikli vinç bazen takılabiliyormuş ve otomatik olarak yukarı kaldırmaya devam ediyormuş. Bunu da kimse istemez böyle hop diye kontrolsüz yukarı çıkmayı. Tabii ki böylesi bir durumda hızlıca vinç, piyanolar kapalı olup hani vinçten halatı çıkarmak gerekiyor. Ama böyle bir strese ne gerek var? Her zaman emniyetli olmak için de elle vinçleyin yukarı çıkanın diye öneride bulundu. Bence çok mantıklı. Öyle. Spinlock'un bir de böyle bir kullanım talimatı var. Yani ben tabii bu sayfasını açık bırakıyorum ama <clears throat> aklınızda olsun, bu talimatları okumadan bir işlem yapmayın diye öneririm. Tamam, mandar halatına bağlayarak botu da kaldırdık. Biraz yıkadık, temizledik. Şimdi buraya koyacağız, evet, orta gövdeye.
Şimdi bu botu buraya koyacağız, doğru mu?
Onları kaldıracağız. Diğer yandan halatları yıkıyoruz. Bir de dümen dolabını açtı kapağını. Burada bütün kışlık kirlerimizi görebiliyorsunuz. Hepsi yıkanacak. <laughs> Cillop oldu Olcay, ellerine sağlık. Oo, iyi hala pırpır çıkıyor. Olcay, sıvı gres sürüyorsun değil mi? Sıkıyorsun.
Evet, ilk önce
Balata temizleyici.
balata temizleyiciyle bir şey sıktım.
Şimdi de sıvı gres.
Zinciri var burada. O zinciri
Görebilir miyim acaba?
mi görebilirsin.
Hı. Ha, şu zinciri yağlıyorsun.
Şu zinciri yağ, aradaki zinciri yağlıyorum.
Ha.
Dümen telini birbirine bağlayan zincir bu.
Hı.
Dümen zincirini yağlıyorum. Bunların hastalığı bu. Temizlemezsen korozyondan dolayı kopuyor.
Ha.
Sonra dümensiz kalıyorsun yolda.
Evet. Akıllıca. Teşekkür ederiz. Bunu her sezon başında sonunda öneriyor musun yoksa sadece sezon başında yeterli mi?
Yani ara ara bakıyorum buna. Genelde orada bir paslanma, korozyon oluşuyor. İlk sene yapmamıştım. Yani unuttum. O yüzden her sezon başında bu şekilde yağlıyorum. Şu anda bu sene 4. sezonumuz. Hiç paslanma gibi bir durum söz konusu olmadı. Her sene yapılmasını öneriyorum.
Mantıklı.
Hatta ara ara da sezon ortalarında da bir bakmakta fayda var. Sonuçta burasını temizlemek için söktüğümüz için.
Hı.
Ya zincir koptuğu zaman dümen boşa geliyor sonuçta.
Tamam, tabii canım.
Bir de fotoğraf çekiyoruz bir sağdan bir soldan. Bu tellerin oradan şuralardan gittiği raylar var.
Hı.
O raylardan bazen tel yukarı çıkıyor ve aşınıyor. Aşındığı zaman da tak diye tel kopuyor.
Hı hı.
Hiç olmazsa önceden görürsen kopmadan müdahale etmiş olursun.
Mantıklı.
Bir ikinci çekte oluyor yani.
Şimdi fotoğrafını çektin.
Evet.
Hı.
İçerideki sistemin fotoğrafını çektim.
Hı.
Bak şu raylar var ya, şu teller var ya, şu plastik arabaların aralarında gidiyor.
Hı.
Bunlar bazen buradan çıkıp şu araya giriyor ve zamanla teli aşındırıp kopartıyor.
Hı.
Bakıyoruz ki bu tarafta, yani sancak tarafa baktım. Orada herhangi bir şey gözükmüyor. Şimdi bir de iskele tarafa bakacağım.
Hı. Bu şekilde de kontrol ediyorsun.
Bu şekilde de check etmiş oluyoruz. Yani buna bizim bu teknelerde ara ara bakmakta fayda var.
Mantıklıymış. Aferin. Bak, kış halatlarımızı elma sirkeli suda bekletiyoruz. Çünkü elma sirkesi epey bir yumuşatıyor. Şu şeyde, lavaboda, arka lavaboda leğen gibi kullanıyoruz onu.
Paslıyor yani.
Evet, şimdi ne oldu? Niye söyleniyorsun?
Ya bu su yapıcıya deniz suyu için bir filtre takmışlar.
Ha.
Saç filtre.
İlk filtre.
İlk filtre yani şey yapıyor.
Sudan gelen ilk filtre.
Evet.
Ay, pisliğe bak.
Şey yapıyor yani, ne derler ona?
Pas yapıyor.
Pas yapıyor böyle.
O filtre de tam işte şuradan çıktı.
Evet.
Şuradan. Zaten. Şimdi sezon başı iki tane baş filtre değiştireceğiz. Bir tanesi ne?
Bir tanesi karbon filtre değiştireceğiz. Şu ilerideki Zion şeyi için, membranları koruması için.
Evet. Şu. Evet.
Spectra'nın kendi filtresi var. 5 mikron. Onu değiştireceğiz.
Evet.
Bir de biz ekstra bir deniz suyu filtresi daha taktırmıştık. Şu en baştaki, şuradaki.
Evet.
O da 20 mikron kullanıyoruz onda da.
Hı.
Onu değiştireceğiz.
Ya 3 tane filtre değiştireceğiz.
3 tane filtremizi değiştireceğiz. Evet.
Sezon başında.
Aynen.
Anladım.
Böyle.
İleri doğru açınca, ileri doğru itince açılıyor.
Bu tarafa mı, sağa mı?
Hı. Dur, su.
Aa, şey hidroforu.
<laughs> Hidroforu <laughs> kapattık. Şimdi ileri doğru itince. Heh. Ay, orayı koymuş. Bu 6 ayda bir değişmesi gereken olan filtre değil mi? Ziyon filtre.
Evet. 6 ayda bir değişen karbon filtre.
Karbon filtre. Şimdi karbon filtreyi açıyoruz. Şöyle göstereyim. Ondan sonra açalım. Evet, sıra geldi 5 mikronluk diğer Spectra'nın filtresini sökmeye. O da şu arkadaki.
Spectra'nın kendi filtresi bu.
Ha, bu Spectra'nın kendi filtresi.
Kendi üzerinde gelen 5 mikronluk süzdüğü filtre.
Kapkara çıktı. Kış boyu beklemekten kararmış demek ki. Ay ay ay. Dur bulaşıkların üstüne yap. Ay.
Şimdi hidroforu bir aç bakalım Cancan.
Hidroforu açtım. Orası su bastığı için biraz hava yapıyor. Peki Olcay, ip filtre mi yoksa böyle kağıt filtre mi?
Kağıt filtre.
Neden kağıt filtre?
İp filtre çünkü şey yapabilirmiş. Niye böyle yapıyor?
Gerçi iyi filtreliyor diyorlar ama.
Ama ip filtreden koptuğu zaman membranların veya motorun içine gidebilir, sıkıntı yaratabilir diyorlar.
Ha.
Bir de şey zaten kendi kitapçığında da 5 mikron kağıt filtre öneriyor. 5 mikronda ip filtre yok bildiğim kadarıyla.
Ha, anladım.
O yüzden şey değil yani.
Okey.
Bu böyle yapmıyordu.
Bu ama şimdi baksana, su buradan su doluyor.
Şimdi hava yapıyor.
Biraz da bak böyle hava yapıyor orası. Hava yaptıkça da orada geçer şimdi. Bu arada ilk biraz suyu doldurduktan sonra bekletip, değil mi? Onun kağıdın emmesini bekliyorsun.
Tatlı suyu koyuyorum ki o sonradan o hava yapmasın diye.
Evet.
İçine tatlı suyu dolduruyorum tekrardan ki bekletiyorum.
Biraz bekletiyorsun.
Kağıda iyice şişsin diye.
Hı hı.
Yaparken ikinci de rahat olsun diye yapıyorum.
Evet. Çünkü ilk çalıştırmada biraz böyle hava yapıyor.
O yüzden hava yapıyor.
O yüzden panik yok. Deniz suyu filtresini şimdi alacağız, değil mi?
Evet, ikinci bizim ekstradan taktırdığımız deniz suyu tuzlu su filtresi.
Hı.
Bir şu tel filtre var.
Hı hı.
Bir de bir kağıt var zaten.
Ay bu şimdi şey gibi, lağım gibi koktu şu anda.
Leş gibi kokuyor. Evet.
Peki Olcay, bunu gerek de yok diyenler var. Takıp sonradan vazgeçenler var. Ve veya bizim gibi yok ya olmasa.
Kullandığınız bölgede de şey önemli. Yani deniz suyunu daha temiz gönderiyor sisteme. Sistemin ömrünü uzatması için önermişlerdi. O zaman taktık.
Hı hı.
Ondan sonra şu anlık bir sıkıntımız yok. Kullanıyoruz. Çok önemli mi?
İyi. Yani bence faydası var.
İlla faydası vardır yani.
Ama sistemi biraz yoruyor diyorlar.
Evet, hani tabii filtre ettiği için su çekişinde biraz şey yapabiliyor. Sıkıntı çıkartabiliyor.
Zorluyor. Evet, tamam. Anlaştık. Bunu da not edelim. Şimdi yapacağımız bir işlem daha var. Tabii kışlamada beklediğimiz için. Bu denizden suyu çeken vana burası. Burası suyun altında bir mazgalı var. Onun içi bazen yosun kaplıyor. Bir koyda gittiğimizde onu da o mazgalların içini böyle fırçayla, bıçakla, bilmem neyle şöyle yosunlarını temizleyeceğiz. Onu da yaparsak bu iş tamamen artık sezona hazır olmuş olacak.
Evet ve son filtre. Yine suyu dolduruyoruz. Kağıt filtreyi. Bu da 25 mikronluk olan ilk deniz suyu filtresiydi. Evet. Bunu da taktık mı işin çoğu bitiyor. Çok sıkmıyorsun değil mi Olcay? Hafif.
Yok, tatlı sıkar.
Tatlı sık. İlk motoru çalıştırdı Olcay.
Ters yıkama yapıyor şu an.
Ters yıkama yapıyor şimdi.
Su debisi.
Yaptığı su debisi, bu da basınç göstergesi.
Şu an onun 40'ta olması lazım. 36-40.
Yok, geliyor işte 40'a doğru.
O kadar değil mi? İner işte. Şu an ters yıkama yapıyor. Şimdi öbür motoru çalıştırıyor.
Evet.
60'lara geçti şu an.
55'lerde şu anda ama birazdan bunu da yükselir. Bot da yerinde, her şeyini artık kaldırıyoruz eşyaları. Var mı, kaldı mı bir şey Olcay? Bir motor yağını kontrol ederiz, öyle de yola çıkarız herhalde. Değil mi Olcay?
Evet. Aynen öyle.
Bence de. Şu halı da kurumuştur artık herhalde. <laughs> Bakarız. Evet, çok yorucu birkaç gün daha geçirmiş olduk marinada. İlk gün bütün zor işlerimiz var ya, gözümüzde büyüttüğümüz işlerimizi ilk gün yapalım dedik. Ben bordo temizliklerine ve o yağmur lekelerine çok takıktım ve onları halletmek istiyordum. Ben onlarla uğraşırken de Olcay su tutarak bana çok destek oldu sağ olsun. O yüzden ilk gün biraz harap olduk. İkinci gün daha ufak tefek işleri bırakalım dedik. O trakayla hafif de işte direğe çıktım. Gönder halatını direğe takmam gerekiyordu. Belki bir şey toka etmek gerekebilir, bir bayrak toka etmek gerekebilir. Onları halledelim sezon başında sakin sakin marinada diye. Onu da bir aradan çıkardık. Su yapıcının filtrelerini sezona hazırladık. Onlar da ikinci gün oluyor. Bugün ise son günümüz. Aslında bugün yola çıkarız dedik. Ama kafadan bayağı bir dalga yeme ihtimalimiz var. Bugün rüzgar yüksek açıklarda. Dolayısıyla o böyle çok hırpalanmayalım, zaten yorgunluğumuzu da tam atamadık diye düşünerekten yarına bıraktık seyrimizi.
O yüzden yarın yola çıkıyoruz. Yarın herhalde ilk hedefimiz Gemiler Adası olur. Gemiler Koyu'nda biraz dinleniriz. Oradan etap etap da devam etmeyi planlıyoruz. Bizim şimdiki ara rotamızın hedefi Bodrum. Bodrum'a direkt gitmeye niyetimiz yok. Geze geze gideriz diye düşünüyoruz. Mayıs sonunda, ay sonunda Bodrum'da olmayı planlıyoruz. O yüzden vaktimiz var. Geze geze, keyfimizi ala ala hem ilerleyerek ama hem de güzel sevdiğimiz koyları bir ziyaret edip hasret gidererek öyle bir rota çiziyoruz kafamızda ama hiçbir şey net değil. Zaman içerisinde hava durumlarına göre her şeyi belirleyeceğiz. Onun dışında da bugün artık herhalde bir marinada arkadaşlarımızla, dostlarımızla vakit geçiririz. Onlarla vedalaşırız. Yarın erkenden de yola çıkarız diye planlıyoruz. Umarım beğendiniz. Güzel bir bölüm olmuştur diye umut ediyorum. Şimdi bundan sonra da seyirler başlayacak. Umarım keyif alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.